Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Arafat'ın hukukun beşiği olduğundan bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur veda hutbesini Arafat'ta irad ettiğini biliyoruz. Ancak yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için şunu da ifade edelim ki, bizim veda hutbesi olarak bildiğimiz hutbenin tamamı tek bir anda söylenmiş olan bir hutbe değildir. Vakfe esnasında daha Müzdelife'de, Mina'da vesaire farklı yerlerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hac vesilesiyle irad ettiği konuşmaların tümünden ibarettir bu veda hutbesi. Yoksa sadece Arafat'ta irad ettiği hutbeden ibaret değildir. Belki geneli, çoğunluğu burada irad ettiği hutbedir. Ancak hac vesilesiyle yapmış olduğu konuşmaların tümünü ifade eden bir hitabedir veda hutbesi. Tabii çoğunluğu Arafat'ta irad edildiğinden dolayı hepsini orada söylenmiş gibi kabul etmemiz de mümkündür. Netice itibariyle veda hutbesini bir bütün olarak ele aldığımız zaman burada ne ifade edilmiş, şunları özet olarak ifade etmemiz mümkündür. Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, eşi ve ortağı da yoktur. O mutlak olarak itaat edilmesi gereken zattır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk önce Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini ve bütün Müslümanların ona itaat etmesi gerektiğini vurgulamış bulunuyor. Bundan sonra Muhammed onun elçisi olup insanlar Allah'ın emir ve taleplerini onun aracılığı ile öğrenirler ve onu örnek alırlar. Veda hutbesinde vurgulanan önemli hususlardan birisi de budur. İnsanlar genellikle zihinlerinde bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu kabul etmeleri, kendilerine göre örnek, önder, model olarak kabul ettikleri bir takım insanların davranışlarından ve sözlerinden alırlar. Bu bakımdan Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'i ümmetine hem rehber hem bir model kabul etmiştir. Model olarak göstermiştir. Üsve-i hasene olarak göstermiştir. Dolayısıyla Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aracılığı fevkalade önemlidir. Yani onun aracılığı sadece ve sadece Cenab-ı Allah'tan vahiy alıp müminlere bildirmesinden ibaret olmayıp, aynı zamanda o vahiy bizzat içselleştirmesi, kendisinin yaşaması ve bu yaşantısıyla da başkalarına örnek olmasıdır. Veda hutbesinde de bu husus açık ve net bir şekilde vurgulanmıştır.
Bundan sonra can, mal ve ırz kutsaldır. Yaşama hakkı tabii bir haktır. Mal koruma altındadır. Irz, şeref, haysiyet, hürriyet ve mülkiyet saldırıdan korunmuştur. Hutbeden bu kuralı anlıyoruz. Adam öldürmek haramdır. Kan davası kaldırılmıştır. Her kişi kendi fiilinden sorumludur. Suç işleyenin sorumluluğu sadece suçu işleyene aittir. Suçlunun işlediği suç sebebiyle babası ve oğlu da olsa başka hiçbir kimse o suçtan sorumlu tutulamaz. Hiçbir suçlunun işlediği suç evladına şamil değildir. Dolayısıyla suç ve ceza hukukunda suçun şahsiliği prensibi getirilmiş. Bir suçtan dolayı her ne şekilde olursa olsun bir başkasının sorumlu olamayacağı ifade edilmiştir. Emanetler yerine getirilmelidir. Emanete hıyanet edilmemelidir. Emanet meselesinin ehemmiyeti vurgulanmıştır bu hutbede. Faiz haram kılınmıştır. Cahiliye devri faizleri mülgadır. Kısaca faizi karşılığı olmayan bir bedel olarak değerlendirmek gerekir. Herhangi bir karşılığı olmaksızın başkalarının malını almak caiz değildir. Çünkü bir karşılık koymuyorsunuz onun karşılığında. O bakımdan insanlar için faiz bir sömürüdür. Dolayısıyla Cenab-ı Allah faizi yasaklamış ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu yasağı veda hutbesinde önemli kabul etmiş ve orada bulunan herkese faizin yasaklanmış olduğunu bildirmiştir. Borçlular alacaklılara sadece aldıkları payı verecekler. Bu da faizi tamamlayan bir unsurdur. Yani onun üzerine alacaklı, efendim işte benim param senin yanında şu kadar zaman kaldı, o yüzden bu zaman farkını da isterim demesi doğru bir şey değildir. Alacaklı olanlar borçlulardan sadece verdikleri parayı alabilirler. Kadınlarla ilgili önemli haklar getiriliyor veda hutbesinde. Kadınların erkekler üzerinde, erkeklerin de kadınlar üzerinde hakları vardır. Yani bu anlamda kadın ve erkek arasında bir eşitlik söz konusudur. Kadınlar erkeklere Allah'ın birer emanetidir. Yani kadınlar fiziki yaratılış itibariyle daha zayıf olduklarından dolayı erkekler tarafından korunması gereken varlıklardır. İşte genel olarak kadınların nafakaları erkekler üzerinedir İslam hukuk sisteminde. Kadınlara karşı nazik davranılmalıdır. Veda hutbesinde bu husus vurgulanmıştır. Hem kadın hem erkek zinadan şiddetle kaçınacaktır. Daha yukarıda ifade ettiğimiz gibi suçun şahsiliği önemli bir prensip olduğu gibi Suç olarak değerlendirilen bir şeyde kadın ve erkeğin eşit olduğu böylece vurgulanmış oluyor. Yani suç olması ayrı bir şey. Erkek ve kadın için bir suçun eşit derecede suç olması ayrı bir şeydir. Yani burada da Cenab-ı Allah zina suçunun erkek ve kadın için eşit derecede suç olduğu ifade ediliyor. Tabii bu ifade özellikle bugün de bir takım ülkelerde mesela kadın zina ettiği zaman bir nevi aile meclisi kurulur. Onu kendi elleriyle öldürürler. Halbuki İslamiyet'in böyle bir hükmü yoktur. Ancak olsa olsa klasik anlamda evliler arasında bir muamele olduğu zaman o da devlet yetkilisinin eliyle ancak yapılabilen bir şeydir. Böyle zina eden kadınların efendim aileleri tarafından, aile meclisleri tarafından öldürülmek gibi bir şey hukuki ve dini bir husus değildir. Bir nevi toplumumuzda şöyle bir şey vardır. Erkek zina ederse aferin ona, iyi bir şey becermiş. Efendim kadın zina ederse yuh sana, ne kötü şey yaptın şeklinde genel bir düşünce vardır. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde hem kadın hem erkek için zinadan şiddetle kaçınmayı emrediyor. Yani zina erkek için de kadın için de eşit derecede bir yasaktır, bir günahtır. Köle ve hizmetçilere iyi davranılacak. Efendiler onlara yediklerinden yedirecekler, giydiklerinden giydireceklerdir. Evet, o zaman için kölelik sosyolojik bir gerçekliktir. Bunu bir anda kaldırmak mümkün değil. Ama insanlar köle oldu diye insanlıktan da çıkmış değillerdir. Köleler de insandır. Dolayısıyla onlara insan gibi davranılmalıdır. Hem de nasıl davranılmalıdır? Efendileri yediklerinden yedirecekler, giydiklerinden giydirecekler. Yani efendisi ne bileyim orada ızgara köfte yerken köleyi orada al sana bir bulgur pilavı demeyecektir. Efendi ızgara köfte yiyorsa köleye de ızgara köfte yedirecektir. Efendisi güzel kumaştan yapılmış bir elbise giyiyorsa köleye de o elbiseyi giydirecek. Böyle insani bir düzeye çıkarıyor. Köleliği tamamen kaldırmıyor. Kaldırmak için pek çok vesileler ortaya koyuyor. Ama bununla beraber kölelik kalkmayıp da hala devam ediyorsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle köleler ile efendiler arasındaki ölçü efendinin yediğinden kölesine de yedirmesi, giydiğinden kölesine de giydirmesi şeklindedir.
Sonra bütün Müslümanlarla ilgili bir prensip geliyor. Bütün Müslümanlar kardeştir. Her türlü sınıf farkları ve ayrıcalıkları kaldırılmıştır. İnsanlar arasındaki üstünlük ancak faziletlidir. Faziletin de kimde olduğunu ancak Cenab-ı Allah bilir. Dolayısıyla insanlar birbirlerine karşı muamele ederken eşit şekilde muamele etmek durumundadırlar. Zulüm yasaklanmıştır. Başkasının malını haksız yere yemek haramdır. Birinin malı sahibinin izni olmadıkça başkası için helal olmaz. Bu da mal konusunda getirilmiş olan önemli bir prensiptir. Ama bugün insanlarımız herhangi bir şekilde bir başkasının, hasreten devletin malını eline geçirmişse ona hakiki bir malikiyet iddiasında bulunuyor. Sanki kendisi kazanmış gibi o malın üzerine el koyuyor. Halbuki haksız yollarla bir el koymadır bu tür el koyuşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylesi el koyuşları yasaklamıştır. Müslümanlar birbiriyle boğuşmaktan sakınacaklardır. Yani öyle ufak tefek sebeplerden dolayı birbiriyle kavga etmeyeceklerdir. Bazı konularda haklı olabilirsiniz ama daima hak hukuki yollarla alınmalıdır. Gayri hukuki yollarla hak dava edilmez ve hak alınmaya kalkışılmaz. Müslümanlar dinde aşırı gitmekten sakınmalıdır. İnsanlar arasında en önemli sıkıntılardan birisi budur. İşte birisi çıkar, bir ayet, bir hadisi aşırı diyebileceğimiz bir şekilde yorumlar, ayet ya da hadisin hakiki manasının bu olduğunu iddia eder. Aşırılıklar meydana gelir ya da yaşamda aşırılıklar meydana gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yapmış olduğu ibadetlerden çok daha fazlasını yapma ya da kendi düşüncesine göre işte bazı şeyleri yapmayıp böyle kendi nefsine eziyet etme, bir nevi Hindularda olduğu gibi kendi nefsine eziyet etme şeklindeki durumları ibadet telakki edenler olabilirler. Dolayısıyla bütün bu anlayış ve fiillerden de sakınmak gerekiyor. Müslümanlar Allah'ın kitabı Kur'an'a ve peygamberin sünnetine uymak mecburiyetindedirler. Doğruluğun kriteri Kur'an'dır ve Peygamber Efendimizin sahih sünnetidir. Dolayısıyla Müslümanlar doğruyu başka yerde aramayacaklardır. Doğruyu Kur'an'da ve sünnette arayacaklardır. Müslümanlar bu iki şeye uydukları müddetçe sapıklığa düşmeyeceklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin açıkça ifade ettiği bir gerçektir bu. Müslümanlar bu iki şeye, Kur'an ve sünnete uydukları müddetçe sapıklığa düşmeyeceklerdir.
Her türlü cahiliye adet ve inanışı kaldırılmıştır. Onlar ayaklar altında çiğnenmesi gereken şeylerdir. Yani İslam'a zıt olan her türlü değer hükümleri değersiz olan şeylerdir. Aslen değersiz olan şeylerdir. Ayaklar altında çiğnenmesi gereken şeylerdir. Şimdi burada bir de cahiliye ilgili olarak kısaca şunu ifade etmemiz gerekiyor. Cahiliye bir nevi İslam inanç ve kabullenişlerinin zıddı olan her şeyi temsil eder. Yoksa sadece ve sadece cahiliye Araplarının İslamiyet'e zıt olarak temsil ettikleri, İslamiyet'e zıt olarak yaptıkları şeyi temsil etmez. Hangi zamanda olursa olsun İslam'a aykırı olan her türlü inanış ve fiiller cahiliye adetidir. Dolayısıyla o tür inanç ve fiillerden uzak durmak gerekiyor. Yani mesela bugün kabir ziyaretlerine gidildiğinde, türbe ziyaretlerine gidildiğinde oralara bir takım çaputlar bağlamak, oralara efendim bazı şeyleri sürmek ve bizatihi Cenab-ı Allah'tan değil de kabirde yatan kişiden bir takım taleplerde bulunmak, bir takım isteklerde bulunmak bid'attır. İslam inançlarına aykırı olan şeylerdir. Bunların asla yapılmaması gerekiyor. İşte Arafat'ta gerek Arafat'ta vakfı esnasında gerek sair zamanlarda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hac yaptığı esnada okumuş olduğu hutbelerin tümünün özeti hukuki olarak bu prensipleri getirmiş oluyor. Bu anlamda Arafat bir hukuk alanıdır ve hukuki prensiplerin uygulanması gerektiğini bizlere o anlamda hatırlatıyor. Arafat'ta sadece bu hukuk prensipleri vaaz edilmiyor. Yani işte diyelim faiz haramdır, efendim işte köylülere zulmetmek haramdır, adam öldürmek haramdır, kan davası haramdır. Sadece bunlar öğretilmiyor. Yani hüküm olarak ifade edilmiyor. Bunlar ayrıca öğretiliyor ve orada yaşama da geçiriliyor. Yani orada kısa müddet sırasında insanlar birlikte oldukları zamanda bu prensipler aynı zamanda uygulamaya da geçirilmiş oluyor. Yani mesela diyelim Arafat meydanında birilerinin faiz alacağı varsa artık o meydanda o fiili olarak bitiyor. Diyelim ki Arafat meydanında bulunan iki insan daha önce birbirinin düşmanı iseler Arafat meydanında bu düşmanlık bitiyor. İslam kardeşliği hakim oluyor.
Yani bilgi sadece o bilgiyi ortaya koymaktan öte öğretiliyor, öğreniliyor, bilinç haline getiriliyor ve yaşam düzeyine çıkarılıyor. Dolayısıyla burada hukuk sadece bir bilgi ya da hukuki kuralları vaaz etme, hukuki hükümleri ortaya koyma anlamında değil. Hukuku vaaz etmenin yanında hukuku öğretme, hukuki bilinçlendirme yapma ve hukuku özümseme ve yaşama anlamını da ifade ediyor Arafat'ta vakfe. Bu anlamıyla Arafat hukukun beşiğidir diyebiliriz. Bir de hukukun beşiği anlamında şunu da ifade edebiliriz. Hukuk Arafat'ta başlamıştır. Şimdi tek başına yaşayan insan için hukuk lazım değil. Belki ibadet lazım da ama tek başına yaşayan insan için hukuk lazım değil. Yani hukuk dediğimiz şey insanlar arasındaki münasebetleri tesis eden bir takım kurallardır. Eğer karşınızda başka bir insan yoksa neyin hukukunu siz tesis edeceksiniz? Hukuki kurallar başka insanlar varsa bir zarurettir. Peki bir başka insan, insanın karşısına dünyada ne zaman ortaya çıkıyor? O da Arafat meydanında ortaya çıkıyor. Adem Aleyhisselam ilk olarak Hazreti Havva validemizle Cebel-i Rahme'de buluşuyorlar ve dolayısıyla Arafat meydanı sadece hac münasebetiyle Arafat'ta vakfenin yapıldığı bir mekan değil, aynı zamanda hukukun başladığı bir yerdir. Hukukun hem başladığı hem en önemli prensiplerinin konuşulduğu, konulduğu, hem öğretildiği ve bilinçlendirildiği hem de yaşandığı, ilk olarak yaşama geçirildiği bir yerdir. Dolayısıyla hacılar Arafat'ta vakfe yaparken Arafat'ın aynı zamanda hukukun beşiği ve hukukun başladığı yer olduğunu, hukuk prensiplerinin orada vaaz edildiğini ve öğretildiğini de tahattür etmek durumundadırlar. Hukuka uymanın, hukuki davranmanın neticelerinden birisi de bu tür bir tefekkürdür. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.